Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bu videoyu bedava torrent oyun indirme sitesinin YouTube adresine özel çekiyorum. Ben Minecraft takipçilerine özel çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Ee, ayrıca kusura bakmayın, ee, beşinci bölümü çekmiştim ama benim video programımın işte şeyinden dolayı hem de Ee, pek bir şey yapmadığımdan dolayı, yani aynı şeylerden vakit kaybettiğim için şey yapmıştım, yani onu pek göstermedim. Şu anda aşağıda a, maden yok. Ya bazı arkadaşlar maden var yaptım sanmasın. Maden yok. Ee, sadece aşağı doğru kum kastım, yani evi bitirebilmek için. Ve şu anda sadece bu kadar, yani evi bitirdim. Yani bu kadar malzeme yapabildim şu anda. Bayağı büyük oldu yalnız. Orası kesin bir şey. Ee, yün alıp yatak yapmak istiyorum. Tahta. Ee, şöyle bir yatak yapayım. Yatak odasını da buraya yapayım. Gördüğünüz gibi. Ee, bunda otuz olsun. Düz ayak olsun. otuz olsun. Elmas. Taş kürek. Tüyümüz var. İsterseniz bazı arkadaşlar ok yapımını bilmeyebilir. Onlar için de bir şey olur. Şimdi bir ok yapalım. Bunu buraya koyuyoruz. Çubuğu da buraya koyduğumuzda tane başı dört tane okumuz oluyor. Ne güzel. Şöyle bayağı bir okumuz oldu. Şu gereksizleri şuraya koyayım. Ha. Bırak kılıç, sopa, değnek falan filan. Bunlar böyle ayarlıyoruz. <clears throat> Işıklandırma bence güzel. Ee, cam yapmak için kumumuz yokmuş. Ee, zırh yapalım isterseniz ya da zırhtan önce e, bu craft'ın özellikleriyle ilgili bir şeyler yapalım. Hemen şöyle e, cam bulalım. Çünkü şey yapmamız lazım, kontrol paneli. E, kontrol paneli yapmazsak e, malzeme yapamayız. Yani yaptığımız malzemeleri yönetemeyiz. Ha, burada da merdiven tarzında bir şey varmış. Önümüzde yukarıdan belli oluyor zaten. Hemen aşağısı da kummuş. O ne güzel kömür falan varmış. Yani güzel bir yere tezgah açmışız bence.
Bu kumun bu halini çok beğeniyorum yani çok çabuk kırılıyor. Evet, suyun içinde kaldık. Boğulmadan şu etrafı kıralım kıralım. Aa, aa. Çık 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 hemen çık hemen çık. Oh. Hemen çık hemen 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 hemen. Tamam. Evet, orada akşam yemeğimiz duruyor. Hemen gidip bir akşam yemeğini alalım. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ne diyor? Ha, yemek de aşağı gitti ama. Neyse şimdi kalırız ona. Bunları yumurta yumurtlatmamız lazım ama nasıl yumurta yumurta şey yapıyoruz tam bilmiyorum. Bunların daha ne yediğini bile tam bilmiyorum ben şahsen. Evet şöyle topladık. Hemen bir gidelim. Çakıl taşı gördüm. Ee, çakıl taşı neyse toplamaya malzememiz yokmuş şu anda. Evet, bir çıkamadık şuraya. Ama ay çıkamadık. Hadi bakalım. Lan. <laughs> Aşağı kadar indik ya. Bir yok çıkamadık. Ben bunu neden kırıyorsam buraları. Boş öldürüyoruz makine malzemeyi. Hı. Bununla bunu kırmamız lazım. Hemen şöyle bir kıralım, temizleyelim etrafı. Videoya da bakalım. Bu videoyu kısa tutmayı düşünüyorum. beş dakikaymış şu anda. Ee, şöyle çekiyoruz. Ee, devam edelim. Buraları kıralım. Ee, yedi dakika olduğunda kapatmayı düşünüyorum. Ardından hemen altıncı bölümü çekeceğim. Ee, kuşkunuz olmasın yani bekletme işi olmayacak. Hemen altıncı bölümü çekeceğim.
Hemen şöyle içeri bir dalalım. Evet, gördüğünüz gibi kum toplandık. Yumurta topladık. Kömür. Toprak. Biz neden bu sandığı büyütmüyoruz? Yani bu sığmıyor bizim malzemelerimize. Ne kadar büyük o kadar iyi. Taş, kırık taş, taş. Oh. Her şeyi bıraktık. Ee, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Öbür videomda e, kontrol paneli ve öbür malzemelerden yapacağım. Belki özel kapı da yapabilirim. Herkese iyi günler.